21-24 Ekim tarihleri arasında 16.sı düzenlenecek olan Ödemiş Süs Bitkileri ve Fidancılık Sergisi, üretici ile tüketiciyi buluşturmaya devam ediyor. Sosyal mesafe kuralları gözetlenerek ve gerekli tüm hijyen kuralları çerçevesinde düzenleyeceğimiz sektörün en eski ve en köklü toplanma merkezinde siz de yerinizi ayırtınız. İletişim için www.odemissergi.com, telefon 0232 545 53 77. 21-24 Ekim. Bu tarihi bir yere not edin.